Merhabalar herkese. Bu videoda Torima markasının tüy toplayıcı makinesini inceleyeceğiz. Evet, bin iki yüz miliamper batarya kapasitesi var görüldüğü gibi. Yakın çekim alalım. dokuz watt power, üç saat da şarj oluyor, iki saatte kullanabiliyormuşuz. Bu markayı hiç inceleyen olmadığı için ben de YouTube'a atıp incelemek istedim. Type-C ucu, bataryası güzel. Tüm kıyafetler uyumluymuş. Altı bıçaklıymış. Evet. Böyle bir kutusu var, gayet hoş. Şimdi bir açalım. Tek elle açmak biraz zor oluyor. Evet. Böyle bir alet arkadaşlar. Bıçak, yedek bıçak sanırım bu. Yedek bıçakları burada. İçinde bıçağı var sanırım. Yedek bıçaklarını ayıracağız tabii. Kutusuna koyalım. Şöyle. Bunun içine koyalım. Evet. Şimdi şarjı var mı? Bakalım. yetmiş üç varmış. Buradan hızını da ayarlayabiliyormuşuz. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Şarj ettikten sonra da açınca gözüktüğü gibi yetmiş üç yazıyor. Burada haznesi var. Buradan açabiliyorsunuz. Bakın bunun içine toplanıyor tüyler. Sonra geri takıyorsunuz. Gayet pratik bir alet. Şimdi denemeye geçelim. Evet, ilk başta en yavaş modda yapacağım. Çok bastırmadan yapıyorum. Şimdi bir durduralım. Hazneyi, o dolmuş bayağı. Hemen hazneyi açtık. Gördüğünüz gibi tüm tiftikler toplanmış. Evet, bayağı bir dolmuş yani. Evet, içinde de var. Bu kapağı da çıkabiliyordu galiba. Bunu da çıkarabilirsek. Heh, bunu çıkarıp işte içinden temizleyebiliyorsunuz tekrar. Bakın içine de dolmuş. Nasıl alıyoruz bunu? Buradan bunu çıkarıp galiba. Evet. Buradan bunu böyle pratikçe çıkarıyorsunuz. Tüm işiniz bittikten sonra içine dolanları da topluyorsunuz. Gördüğünüz gibi bence fark oldu. Güzel bir alet. Yani almak isteyen alabilir. Fiyatı uygun. Şu an üç yüz lira. Bugün günlerden yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört. Linkini aşağıya bırakırım. Evet. Bu kadar. Yani izlediğiniz için teşekkürler.